Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle kapsül açılım videolarından bir tanesiyle sizlerleyiz. Bugün şimdilik otuz saniyeyle başlayacağız. Ondan sonra paşa gönlüme göre eğer çok gaza gelirsem belki elliye çıkarız ama şimdilik bilmiyorum. Her kapsülden on tane aldım bildiğiniz üzere ve hepsinden teker teker pıt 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 açmaya başlayacağız. Ee, şu ana kadar hiç hesabımda, ah lan ya, Navi Glitter geçti. Şu ana kadar hesabımda hiçbir zaman kırmızı bir item çıkartamadım. O yüzden e, tamamen sadece olayın heyecanı olması için kırmızı bir item çıkarmak istiyorum. En büyük e, umutlarımdan bir tanesi bu. Hani hedeflerimden bir tanesi bu. E, kapsülleri açarken sizlere şunu söyleyeyim. Amacım hiçbir zaman para katlamak değil. Tamamen e, kapsül açma işini içerik gibi düşünebilirsiniz benim gözümde. O yüzden tamamen eğlencesini yapıyorum ve aa lan Spirit gitti işte. Ah güzel güzel, Eternal Fire Glitter hala da para eder. Videoyu bir an önce bitirip bunları satmak gerekiyor. Çünkü şu an indirim girdiği için e, fiyatlar çok daha düşecek ve kapsül açmanın en güzel zamanlarından bir tanesi. Çünkü fiyatlar tam tamına en dibi vurmamış oluyor şu anki durumda. Ondan kaynaklı da daha fazla elinizden geldiğince abuse'layabiliyorsunuz belli başlı stickerlarda. O yüzden açmak için aslında çok güzel bir zaman. Ah Big geçti. Copenhagen Flames'e de gelemedik. Aga be. Olmadı. Bu Contenders kapsülü bu arada favorilerimden bir tanesi. Hem Eternal Fire hem de nine Z'nin olması mükemmel bir şey. Aynı zamanda nine Z'nin de e, şeyi nasıl denilir? Düz sticker'ı dahi çok pahalıydı. Astralis Gold'u mu geçtik biz zaten? Ne yapalım aga? <coughs> Çok özür dilerim. Bu aralar birazcık hasta gibiyim. Ondan kaynaklı da bir tık yaşam sevincim ve hayatıma karşı olan sevgim bir tık az diyelim ve bunu sevindirecek hayatımda hiçbir şey olmuyor demekle de devam edelim. Ee, dediğim gibi siz bu kapsüllerden açmayın. Bir içerik üreticisi değilseniz, dünyanın en zengin adamı değilseniz. Hani yüksek ihtimalle o on lira falan ama bana o heyecan yetiyor. İşte benim insanlara anlatmaktan en çok hoşlandığım noktalardan bir tanesi bu. Çatır çatır paramızı yiyoruz her seferinde. Kaç tane açtık? Sanırsam totalde onuncuyu açtık. Çünkü tek satırda sekiz tane var. on tane açtık. Ve sadece çıkan tek bir tane glitter var. Ve üzücü olan şey şu. Normalde e, basit bir oranlama indir getirsem yüzde yetmiş üçü mavi çıkacak. Yani düz sticker çıkacak şekilde yüzde on dördü holo, yani eski adıyla holo, yeni adıyla glitter, yani parıltılı çıkacak şekilde yüzde üçü e, eski adıyla parlak, yeni adıyla e, holo çıkacak şekilde yüzde kalan yüzde bilmem kaçı ise şey neden ona sıfır nokta altmış dört olması gerekiyor. Tabi arada virgüllü rakamlar da var. Ben çok basite indirgedim ama e, altın çıkması gereğinde. Yani biz otuz tane açıyorsak Benim kafadan e, beşe yakın glitter çıkartmam gerekiyor. Holo çıkartamadan. Onu da söylemek gerekiyor. Ama hocam neden sürekli böyle hani yemin ederim ben sıkıldım, ben yoruldum. Beni yorun hayat ya. Hep güzel şeyleri başkalarına çıkartıyorsun. YouTube'da görüyorum, Twitch'te görüyorum. Herkesi zengin ediyorsun. Ama neden ben zengin olamıyorum? Yani olay zenginlik değil. Kırmızı çıkmasının tadını tatmak tamamen. Anladınız mı? Bu şey gibi bir şey. Ee, kırmızı çıkartma konusunda tamamen bu oyunda bir virginity'm var. Ne pembe. Pembe çıkardım sanırsam birkaç kere tam hatırlamamakla birlikte. Ama kırmızı hiç çıkarmadım. Ve pembe çıkardıysam da hani e, kapsül iki liradır, beş liralık pembe çıkarmışımdır. Bendeki de basitçe öyle anlatayım size. Onu da kesin aramar zamanında çıkarmışımdır. Çünkü şey e, kapsülleri açtığım zaman aramarda çok açtım. Açtım büyük bir sticker'ı da kapsülü de beklettim. Girdi bir yerlerime zaten o da iyice. Hayret! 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 Pembe çıktı. Bakmam gerekiyor arkadaşlar fiyatına. on kapsül fiyatını çıkarsın, ben okeyim. Yani. Yani buna daha fazla mutlu oldum. Buna şansımı harcayacağıma üzüldüm. Normal ne kadarmış? kırk bir liraymış. Yani çok da kötü bir düşüş değil. Bunları satalım. Bunları satmazsak bir yerlerimize girecek ama arkadaşlar. Bunları da aklımıza tutalım hemen. Kötü değil. En azından bir tane bu videoda holo çıkartabildik. Pembe çıkartabildik. Güzel. Peki. Yok mu bir kırmızımız Johnny? <coughs> Kırmızı bu arada elli liralık çıksın. Ben burada çok mutlu olacağımı biliyorum. Maksat tamamen dediğim gibi sürekli diyorum ya hani content, içerik kalitesi güzel düzelsin. Farklı şeyler katabilelim insanlara. O yüzden bu konuyu istiyorum. Ah, Astralis bir tane daha geçti. Aga Vitality Glitter çok ucuz. Çünkü çok kötü bir glitter. Gözünü seveyim ya. Lan daha güzel şeylerden glitter var. Hadi oğlum. üç tane glitter yan yana geçti. Bana yerle yine Team Spirit verdi. Allah'ın belası pike, pikemlerin ağzına sıçan Team Spirit. Ya da bizimkine sıçmadı da o kadar fazla kişinin pikemlerin içine etti ki. Ya ama bana bunun glitter'ını verme. Neden bana P G L glitter'ı veriyorsun? Ne yapayım yani? Yapma şunu bana. Oyun yapmayı ver. Anlaşalım. Yapma. Fena değil, fena değil, fena değil. Copenhagen Flames. Açıldık gibi chat. Açıldık gibi chat. Çok iyiyiz. Ah, kırmızı geçti.
Ananın amı kadar M I B R göster bana <laughs> ama ciddi anlamda. Anasının nikahı kadar bana M I B R göster, olur mu? Son düzlüğümüze giriyoruz yavaştan. O siktir! Çok iyi, çok iyi bu pahalı, bu pahalı, bu çok iyi. Bu pahalıydı. Bu, bu cidden iyi para. Arkadaşlar felaket iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Videoyu ne zaman bitiriyoruz? Benim dur telefonun şarjı var mı, hemen şuna bakayım. Vallahi yüzde dokuz şarjım da var. Bir an önce bitirip videoyu <laughs> Eternal Fire'ı satmak gerekiyor. Daha fazla düşüşünü görmeden. Eternal Fire Holo çıkması mükemmeldi bu arada. O çok iyi cuk oturan bir noktaydı. Beni de felaket mutlu ettiğini söylemek istiyorum. Burada bir, birkaç tane daha Holo Glitter falan ananız. Imperial en pahalı şey bu arada arkadaşlar, merak ediyorsanız. Ee, glitter. Pardon. En pahalı holo sticker'ı. Çıksaydı çok iyiydi. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Beni, beni çok felaket gaza getiriyor. Bu aralar çok güzel şeyler çıkmaya başladı. Beni teaseleme lütfen. Daha fazla alırım Valve. Valve yapma. Daha fazla al- almak istiyorum şu anda. otuz yetmeyebilir Valve kafamda. otuz yetmeyebilir. Fury'e parıltı, Fury'e parıltı fena değil. Ah, Eternal Fire kırmızı geçti. Görünce böyle bir <gasps> yapma, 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 yapma. Arkadaşlar alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Hepsinden bir beşer adet daha alıyoruz. Hepsinden bir beşer adet daha alacağım. Serisinden. Kalan parayı da yatırıma ayırırız artık. Yatırımda katlarız zaten onu. Hepsinden beşer adet alacağım. Ee, Eternal Fire'ın olduğundan on tane alacağım. elliye tamamlayalım böylece. Hem de elli tane açmış oluruz. Bir tık geri normalde tek bir videoda bu kadar açmayı sevmiyorum. Ama hani video uzun olsun, içerik güzel olsun. Siz benim heyecanlı heyecanlı açışlarımı seviyorsunuz. O yüzden yardır gitsin aga. Aa, yok mu? Diğer kapsüller iyiydi herhalde ya. <gasps> Team Liquid geçti. Püh. Verme bana P G L, verme verme. Verme bana, farklı şeyler var. Bana P G L sticker'ın kendisinden verme. Copenhagen Heroic Big yapma aga. Heyecanlı ya, insanı heyecanla sokuyor. Yani bakın para harcadığımı falan tamamen unutuyorum. Yani Steam cüzdanında online bir ödeme yapıyorum ya. Sanki benim param değilmiş gibi alıyorum. Sanki account benim değil, benim götüme girmiyormuş gibi. elli tane sticker açtım. üç yüz altmış lira ikiye bölün ne kadar para harcadığımı siz görün yani. Az, az buz bir para değil şu dönemde. on dakikada yiyoruz, bitiriyoruz parayı. Paranın yarısını kurtardığım gibi duruyor. O konuda o yüzden mutluyum. Ondan elliye tamamlamak istedim. Ama ver bir şeyler lütfen lütfen. Ne olur ne olur. Lütfen lütfen. Cam bardak olsun. Okey.
Ama yok mu hiç? Hocam alo. Alo. Lütfen. Team Spirit altınları geçir geçir. Bize zaten hmm, düz Team Spirit bok var düzünde. Ah ah ah, neler ne kadar güzel şeyler geçiyor. Bize de ki logo. Al yersin kardeşim logo. Hocam Eternal Fire'ın başka şekilleri falan versen olmuyor mu? Anlaşamıyor muyuz bu konuda? Olmaz mı yani? Ne olur desem, lütfen desem. Ah ay ay ay. Ay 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 ay, ne diyorsun, ne diyorsun? Bu yüz lira, bu yüz liraydı. Dur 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 dur. Ananı avradını. Arkadaşlar <laughs> seriden açıp bitiriyoruz. Şimdiden ben böyle izlediğiniz için teşekkürlere giriyorum değil mi? Çünkü ben bunları bir saat geç satsam elli lira içeride olacağım. elli lira içeride olacağım. Bir elli liralık daha kapsül açarız yani sonra. Mükemmel foiller çıkarttık bu arada. Öyle böyle değil. Hem Eternal Fire'ın holosunu çıkarttık sanırsam değil mi? Hem ay glitter geçti Free'ye. Püh. Püh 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 püh. Bayağı güzel şeyler çıkardık bu arada. Bir bakarız video bit- bitimine doğru. Ama bayağı güzel şeyler çıkardık. Benim ortalamamın üstünde bir video olduğunu söylemek gerekiyor. Ama son gitmeden önce bir coşturmadın mı beni oyun? Ha? Ne diyorsun? Bir gaza getir. Ben bir elli tane daha açayım. Gaben'ın göbeği doysun. Psikolojik baskıyla da gidelim birazcık. Gaza getir Egecan'ı. Bir elli tane daha açsın Egecan. Yakma. Hocam yapmayalım ya, vardır. Yok mu bir Imperial'ımız daha? Bad News Eagles. Ne? Hmm. Bad News Eagles geldi. Yok mu bir nine Z? Yokmuş. Hop, fake'imi attım. Selamünaleyküm, bana şimdi verdin. Ananız. Imperial açtıktan sonra duracaktık. Sonraki videoya atacaktık Capsule Stone'u. <gasps> Ah. Okey. Şimdi neler açtığımıza bakalım güzel kaliteli olarak. Şurada gördüğünüz üzere bir tane Imperial Esports Holo'muz var. Bu güzel. Bu seksen liraydı. Burada birkaç tane glitter'ımız var. Burada bir tane Eternal Fire Holo'muz var. Bir tane Bad News Eagles Holo'muz var. Ama hani şunlar da fena para et, etmeyeceğini düşünüyorum ben şahsen. Bir bakalım. Bu ne lan? bir lira ne? Yapma.
yetmiş sekize falan düşüyor. Her, her videonun her saniyesi para kaybı. İyi, bunlar gene dört liraymış lan, kötü değilmiş. E iyi, düşündüğümden daha, daha iyi para gelecek. E güzel güzel. Şu da on üç lira. Olur olur, yeriz yeriz. Yeriz agalar. Ne yapalım? Şunların fiyatı ne kadar olmuş sadece merakımdan. İyi, ben şunları da satayım hazır. Hazır, hazır girmişken onları da satalım. Daha fazla kapsül parası çıksın. Okey. Çok güzeldi bence. İki tane e, çok iyi holo çıkardık ve yüksek ihtimalle aralarındaki en pahalı iki holodan bir tanesini çıkardık. O yüzden bayağı mutluyum. Stickerları da göstereyim. Hani ben heyecandan pat pat geçelim derken gözükmedi. Ama güzel bir kutu açılımı oldu. Ben şahsen çok mutlu oldum. Çok da güzel duruyordur bu arada. Hani sizlere en basitinden şunu da göstereyim. Mükemmel bir stickermış yani. Hani ben zengin değilim ama zengin olsaydım takardım diyeceğim kalitede bir sticker ol- olmuş yani ciddi anlamda. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa desteklemek, daha fazla kapsül falan istiyorsanız bir like atıp abone olursunuz. Bir katıl üyeliği falan patlar. Görüşürüz. Bay bay.